Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli dinleyenlerimiz, çok kıymetli gençler. Sohbetimize selamların, kelamların en güzeli Allah'ın selamı ile başlamak istiyorum. Allah'ın selamı hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün sizlerle Sahabe-i Kiram efendilerimizin hayatlarından kesitler sunarken sizlerin de bizlerin de çok iyi bildiği bir sahabe-i kiram efendilerimizden bahsedeceğim inşallah. Ona geçmeden önce Allah Celle Celaluhu Ahzab suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta mealen. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için, Allah'ı çokça zikredenler için güzel örnekler vardır buyuruluyor Ahzab suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde. Şimdi biz inanan Müslümanlar olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını örnek alma hususunda ayeti kerimenin ışığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde hayatımızı Allah'ın razı olacağı şekilde, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın razı olacağı şekilde, ki biz onun ümmetiyiz elhamdülillah. Dolayısıyla hayatımızı bu minvalde, bu çerçevede sürdürebilmek için gayret etmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını örnek alıp hayatımıza geçirmeye başladığımız zaman onun hayatının ne kadar mümtaz bir, kıymetli bir an olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bununla birlikte gerek Kur'an-ı Kerim meali okuyarak, gerekse de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyarak kendimize, manevi dünyamıza, gönül dünyamıza, gönül atmosferimize büyük katkı sağlayacağını ümit ediyorum. İşte kıymetli dinleyenler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğinde, ayeti kerimenin bu ışığında bugün sizlerle paylaşacak olduğum sahabe-i kiram Efendimiz bu ayeti kerimenin ışığında Allah'ın Resulü'nü örnek alarak Allah'ı çokça zikreden bir kul olan ve İstanbul deyince aklımıza onun geldiği, mihmandar kelimesini duyunca aklımıza onun geldiği bir sahabe-i kiram Efendimiz'den bahsedeceğim sizlere.
Hatırlamışsınızdır bu sözlerimden. Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinden bugün sizlere bahsedeceğim inşallah. Halid bin Zeyd. Kıymetli dinleyenler, Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de müşriklerin birçok hakaretine maruz kalmış, birçok işkencelerine maruz kalmış ve e, ashab-ı kiram efendilerimizin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izniyle Mekke'den Medine'ye hicret etmeleri, en son olarak da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir Efendimizle birlikte Medine'ye hicret etmeleriyle birlikte Medine'ye gelince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine halkı çok güzel bir şekilde, çok coşkulu bir şekilde karşıladılar. Malumlarınızdır, dinlemişsinizdir, belki de sizler de söylemişsinizdir. Talal bedru aleyna min seniyyetil veda vecebe şükrü aleyna diye başlayan ilahiler bu anlamda hepimizin aklına gelmiştir. İşte bu ilahiler eşliğinde, bu coşku eşliğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine halkı karşılamışlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiklerinde o coşku içerisinde onu sevenler, ona hayran olanlar elbette ki her biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evlerinde misafir etmek istiyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimseyi kırmak istemiyordu. Hiç kimseyi üzmek istemiyordu. Dolayısıyla sahabe-i kiram efendilerimiz, Medine halkı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kasva ismi ile meşhur olan devesinin ipini tutarak buyur ya Resulallah, buyur ya Resulallah diyerek evlerine onu misafir etmek istiyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Gönül dünyası geniş. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, ahlakıyla ahlaklanabilmeyi Mevlam hepimize nasip eylesin inşallah. Devemi kendi haline bırakın dedi Medine halkına.
O beni nereye götürürse ben o hanenin misafiriyim diyerek Kusva adındaki devesinin ipini serbest bıraktı. Deve ağır ağır ilerliyordu ve Hazreti Halid bin Zeyd yani Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin evinin önünde çöktü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin evinin önünde deve çökünce anladı ki orada misafir olacaktı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam yedi ay Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerine misafir oldular. Mihmandar kelimesini duymuşsunuzdur. Mihmandar Farsça bir kelimedir. Mihman misafir demektir. Dar da sahip olan demektir. Yani mihmandar misafir ağırlayan kimse demektir. İşte Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mihmandarıydı. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evinde ağırlayan kimseydi. Bu herkese nasip olacak bir şey değildi tabii ki. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yedi ay boyunca evinde misafir eden Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri bizim Türkiye'mizde Eyüp Sultan ismiyle, ünvanıyla tanınır oldu. O dönemlerde de Mihmandar-ı Nebi, Mihmandar-ı Peygamberi ünvanıyla tanınır oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evinde misafir etmesi hasebiyle. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri hicretten iki yıl önce hanımı Ümmü Eyyub ile birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret ederek Müslüman oldular. Malumlarınız Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir deniliyordu. Onları karşılayan Medine'de olup Mekke'den Medine'ye göç eden muhacirlerin her türlü sıkıntılarına, her türlü e, müşkillerine kol kanat geren, onlara destek olan, onlara yardımcı olan, en çok yardım eden manasında Ensar denilmişti. Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri de Medinelidir. O yüzden kendisi de Ensaridir, Ensardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, ilk inanan kimseler arasında ismini zikredebiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye göç ettiğinde Medineli Ensar ile Mekkeli muhacirler arasında kardeşlik bağı kurdu.
Ve Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerini de Mus'ab bin Ümeyr, sahabe-i kiram efendilerimizin önde gelen isimli önde geçen sahabe-i kiramlarımızdandır. Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerini Mus'ab bin Ümeyr ile kardeş etmişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı zamanda sancaktarlığını da yapmış idi. Efendimizle birlikte bütün gazvelere katılmış, Bedir, Uhud, Hendek, Hayber, Mekke'nin fethi, Huneyn başta olmak üzere bütün gazvelere katılmış ve dediğimiz gibi Efendimizin sancaktarlığını da yapmıştır. Bu şerefle de payelenmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaş esnasında ona zarar gelmemesi için yanından hiç ayrılmazdı. Hatta bazı gecelerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırının etrafında nöbet tutardı. Efendimiz'e o kadar aşıktı. O kadar seviyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. Vahiy geldiğinde Efendimizin ee, inen ayetleri çevresindeki sahabe-i kiram efendilerimize yazdırması, Efendimizin söylemiş olduğu ayeti kerimeleri de e, yazmak suretiyle ona katiplik yapması ve bu yapılan e, organizasyonun da vahiy katipleri olarak adlandırılması malumlarınızdır. İşte Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy katiplerinden de aynı zamanda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye e, geldiklerinde Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin evinde misafir kalmaya başlamıştı. Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin diğer bir adıyla Halid bin Zeyd'in evi iki katlıydı. Üst katı bir odadan oluşuyordu. Ee, Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, evinin üst katını e, uygun görmüştü. Efendimiz'e ya Resulallah, o kadar çok seviyorlardı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, yani dünyadayken insan en sevdiği iki varlık vardır. Annesi ve babası. Dolayısıyla o insan anne ve babasını o kadar çok sever ki onların kılına bile zarar gelsin istemezdi. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabe-i kiram efendilerimiz o kadar çok severlerdi ki ona şu sözü söyleyecek derecede sevgilerini ortaya çıkarırlardı.
Okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyecek kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aşıklardı, seviyorlardı. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da kılına zarar gelsin istemeyip onun hiçbir şekilde huzursuz olmasını da gönülleri el vermiyordu. Dolayısıyla Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ikinci katta e, istirahat etmesini arzu ediyordu. Bunu teklif etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Efendimiz çok nazik, çok kibar bir şekilde Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'nin bu teklifini yerinde olmadığını, kendisini ziyarete gelenlerin çok olduğunu, dolayısıyla bu durumun e, hane halkını da rahatsız etmesinden endişe ettiğini, bu yüzden kendisinin birinci katta istirahat etmesi gerektiğini nazik, kibar bir şekilde Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerine ifade ettiler. Tabii ki Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alt katta istirahat etmesini uygun buldular. Ama Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri Efendimizin bu teklifine razı olduysa da gel gelelim gönlü razı olmuyordu. Yanlış bir şey yapmış hissi oluşuyordu Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin gönlünde. Ve bu o kadar bir dereceye vardı ki bu durumunu hanımıyla paylaştı Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri ve yazıklar olsun bize dedi. Ne yaptık biz böyle? Yani e, biz yukarıda, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aşağıda. Bu bize yakıştı mı diyerek serzenişte bulundular. Yani Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin bir endişesi de şuydu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahiy süreci devam ediyordu. Yani Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri de e, endişesinden bir tanesi de Efendimiz alt katta, kendisi üst katta ve vahiy yukarıdan geldiğinden dolayı peygamberle vahiy arasına girdim endişesini taşıyarak üzülüyordu. Sıkıntısının bir tanesi de buydu. Dolayısıyla yaşadıkları Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'nin ve hanımının bu yaşadıkları gece boyunca sürdü. Sabah olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan müsaade alıp içeriye girdi. Ve Efendimiz'e bu durumu izah etti.
Yani kendilerinin yukarıda Efendimizin aşağıda olması durumunu izah edince ve bunu kabul etmesinden dolayı da pişman olduğunu söyleyince Efendimiz e, aleyhissalatü vesselam üzülme dedi. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi ziyaretçilerimizin, misafirlerimizin e, ve sahabe-i kiram efendilerimizin, Medine halkının e, Efendimiz'i ziyaret etmesinden dolayı bunu e, bu şekilde kabul ettiğini söylemişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram efendilerimize çok büyük ehemmiyet veriyordu. Onların eğitimiyle, onların yaşantısıyla e, kendisi bizzat ilgileniyordu. Kıymetli kardeşlerim, Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri denilince malumunuz sohbetimizin başında da ifade ettiğim gibi e, bir mihmandarlık geliyordu aklımıza, bir de İstanbul geliyordu aklımıza. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İstanbul bir gün fetholunacak, onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel askerdir müjdesi gereğince İstanbul birçok defa Müslüman, Müslümanlar tarafından muhasara altına alınmış, fethedilmeye çalışılmıştı. İşte yine bu hadisi şerif ışığında, bu müjde ışığında Hicretin elli ikinci yılı, miladi altı yüz yetmiş ikinci yılda Muaviye oğlu Yezid komutasında Müslümanlar yine İstanbul'u kuşattılar. Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri de bu kuşatmaya katıldılar. Yaşı çok ilerideydi. doksan küsur yaşlarındaydı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müjdesine nail olabilmek, onun sevgisine mazhar olabilmek, onun o sevgisine gönlünde daha da e, yükseklere çıkarabilmek arzusuyla bu sefere katılmıştı. Sefere katılmayanlar da olmuş, katılmak istemeyenler de olmuştu. Bununla birlikte Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri de o katılmak istemeyenlere öğütler vererek, nasihatler vererek bu sefere katılmalarını teşvik ediyordu. İstanbul'a yaklaştıkları sırada Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri rahatsızlandı ve hastalan, hastalığı ileri dereceye çıktı. Komutan, komutana şöyle bir e, vasiyette bulundu. Ben öldüğüm takdirde cenazemin hemen gömülmeyerek ordunun varacağı en ileri noktaya kadar götürülmesini, o, o yerde gömülmesini vasiyet etmişti. Vasiyeti Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri vefat edince yerine getirildi ve İstanbul surlarının hemen bitişiğine defnedildi.
Malumlarınız, geçen gün yirmi dokuz Mayıs iki bin on İstanbul Fethi'nin beş yüz altmış yedinci yıl dönümünü hep birlikte kutladık. İstanbul muhasara edildiği sırada da Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri otağını Topkapı karşısındaki Maltepe Kışlası'nın bulunduğu yere koymuştu. Muhasara sırasında da Hazreti Halid bin Zeyd'in yani Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin de mübarek kabrinin bulunmasını kuşatmaya iştirak eden devrin manevi büyüklerinden istemişti. O manevi büyüklerden bir tanesi de Akşemseddin Hazretleri'ydi. Bakınız Evliya Çelebi Hazretleri kısaca vaktimizin de el verdiği ölçüde Evliya Çelebi Hazretleri bu durumu şöyle anlatıyor. bin dört yüz elli üç senesinde Fatih Sultan Mehmet Han Gazi Hazretleri İstanbul'u fethederken Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretleri'nin kabrini aramaya koyuldular. Sonra Akşemseddin Hazretleri müjdeler olsun beyim diyerek Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine e, Resulullah'ın alemdarı, mihmendarı Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin e, gömülüdür diyerek sık bir ormanlığa girdi diyor Evliya Çelebi. Bir secdede, bir seccade üzerinde iki rekat namaz kıldıktan sonra bir secde daha yapıp e, uzun bir süre kaldı diyor. Ve başını kaldırdığında, mübarek başlarını kaldırdığında göz çanaklarının kıpkırmızı olduğunu gördü ve Fatih Sultan Mehmet Han'a hitaben "Beyim, Allah'ın hikmeti seccademizi ta Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin mezarının üzerine döşemişler. Hemen şurayı kazılsın" deyince de Akşemseddin Hazretlerinin dervişlerinden dervişleriyle birlikte Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri de o seccadenin altını kazmaya başladılar. Derinliği de e, tabi derinliği de üç ziraya varınca, yani hemen hemen bir buçuk metreye varınca e, bir yeşil mermer göründü diyor. E, ondan sonra o mermerin üzerinde Haza kabri Ebu Eyyub, yani bu Ebu Eyyub'un kabridir şeklinde bir yazı görüldü ve o e, taşlar kaldırılınca e, orada Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin e, vücudu safran ile boşanmış bir kefen şeklinde taptaze bir şekilde görüldüğünü ifade ediyor e, Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde. E, ondan sonra o görülünce tekrar taş e, üzerine örtülüyor ve bu örtülme esnasında da kıymetli kardeşlerim, E, tevhidler, zikirler, Allah'ı anma, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a e, selavat-ı şerifeler getirme şeklinde o merasim uygulanmak suretiyle E, Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin e, kabri şerifi bulunmuş oldu. Bugün günümüzde türbe Eyüp Sultan Camii adıyla e, bilinen ve e, caminin de kuzey tarafında iç avlunun ön tarafında bulunan yerdedir. Bugün Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin türbesi. Ve e, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri bin dört yüz elli üç senesinde İstanbul'u fethettikten bir sene sonra ya da bir buçuk sene sonra e, Ebu Eyyûb el-Ensarî Hazretlerinin türbesini yaptırmıştır. Dolayısıyla İstanbul'da yapılan ilk eser de budur kıymetli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde, onun örnekliğinde e, ahlakımızı güzel eylesin inşallah. Öyle temenni edelim. E, Yüce Rabbimiz hepimizi, sizleri ve bizleri kendi zatına layık kul eylesin inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eylesin inşallah. Böyle sahabe-i kiram efendilerimizin de e, rehberliğinde hayatımızı idame ettirebilmenin, devam ettirebilmenin bize e, gayretini nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz sağlıklı bir şekilde hayatımızı devam ettirebilmeyi, ilim irfan yolunda gayretimizi arttırmayı sizlere ve bizlere nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz e, bizleri, sizleri affettiği kullarından eylesin. Tekrar başka bir programda görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.